Hadi bakalım hadi bakalım. Şu şeyi alın. Bir de şey alın.
Arabayı yine ben süreyim mi? Arabayı yine ben süreyim mi? Arabayı yine ben süreyim mi? Ha, alayım. Aldım. Ben süreyim mi? Ben süreyim. Tamam, çalıştırayım mı? Ondan sonra?
Düz. Bir daha bas. Heh. Tamam. Tamam. Park ederim ben burada. Güzel, harika.
Kontağı kapatayım mı?
Yok yok.
Açayım mı? Açayım mı? Açayım mı? Ses deneme 1, ses deneme 1 2. Ses deneme Yağız. Yağız anlaşıldı. Yağız. Yağız. Tamam. Ses deneme. Kanka biraz daha toplayalım.
Arda bırak onu.
Kanka 5 dakikadır seninle konuşuyorum. Yağız, tersini açık bıraktın değil mi? Kanka tamam, biz geliyoruz. 2-3 tane daha bir şey topladık. Geliyoruz. Kanka dışarıda canavar varmış. Okey, anlaşıldı.
Çabuk hadi.
Yiğit kapat, Yiğit kapat. Kapat kapat. Kanka sen niye yukarıda bekliyorsun? Kapıyı. Kamyoncu miydi?
Kaldır kaldır kaldır.
Arda'yı yediler. Arda'yı yediler.
Evet, gözümün önünde yedi. O olmasaydı ben de ölmüştüm.
Aga şunu bana ver.
Dur bilsin de.
Okey. Kapatma oğlum camı, niye kapatacaksın?
Ne oldu lan? Nasıl yok lan?
Fırlatma dedin. Ne konuşma oğlum?
Kanka ne oldu öyle?
<laughs>
Kaldırıyorum. Kaldırdım. Güzel. Let's go. Hadi dans. Yine elemanlarız.
Yeni elemanlarsınız. Ne bileyim.
Kapat hadi. Tamam. Arda gel gidiyoruz.
Biraz Yiğitler mayın gördü sanki. Bana güvenmiyor mu? Ha. Kanka bu ne? Su mu bu? Yiğit o neydi? Kanka örümcekten kaçıyoruz zaten. Örümcekten kaçıyor.
Aa, çabuk.
Oyundan çıkıyor mu? Kamyon patladı oğlum.
Oğlum senin hatan. Sen patlatmışsın.
Yo, ben bir şey yapmadım.
Oğlum eşyaları koymuşsun içine. Koyarken bir bok yemişim belli.
Yalan borcum var oğlum.
Köp.
Kayıt var. Kayıt var oğlum, yalan borcum var. Hadi diyelim 5 bok yemedi. 400 kamyon çöpe mi atacak?
Yani çık çık tamam.
Araba saldırı olduğu için öldük. Çok iyi öldük ama.
Aga ne diyordu?
Ne diyor?
Ne dedi ki ya, anlayamadım.
Kamyonu bu kullanacak. Full.
Aga normalde ben sen gelmeden önce kamyonu ben kullanayım dedim.
Ha, ne dedi?
Yani o da hayır dedi. Ya ben ben de öğren öğren yapacağım dedim. Anlamadın mı beni? Ben araba sürmeyi çok severim o yüzden.
Ya biz sadece nakliyat işini yapacağız ikimiz. Her şeyi kapıya koyacağız, bu dolduracak arabaya.
Oğlum bu az değil ama bak bizi çok iş yaptırıyor, görüyorsun değil mi?
Yağız, burada kullanım kılavuzu var. Ama hiçbir Türk okumaz. O yüzden boş ver. Yağız.
Lan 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 hayır. Oğlum ne yapıyorsun?